Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün haftanın son işlem gününde ekonomi diyeceğiz. Başlığımız, gündem başlığımız ekonomi olacak. E, akaryakıta gelen son zamdan piyasadaki son duruma kadar pek çok gelişmeyi değerlendirmeye çalışacağız süremiz el verdiğince. Konuğumuz da ekonomist Fırat Polat. Hoş geldiniz Sayın Polat yayınımıza.
Hoş buldum Nilüfer Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Öncelikle isterseniz son gelişme olan zam haberiyle başlayalım Fırat Bey. Çünkü bir Ö T V düzenlemesine gidildi. Bir süredir eşel mobil sistem uygulaması vardı. O da kalkmıştı. Bu Ö T V düzenlemesinden sonra da akaryakıta ciddi bir zam yansıdı. Benzin sekiz liraya, motorin yedi buçuk liraya kadar dayandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu zammı? Nerelere yansıyacak pompa dışında?
Ee, sizin de belirttiğiniz üzere eşel mobil sistemi uygulanıyordu. Yani bir tepe fiyat noktası uygulaması vardı. Devlet belli bir fiyatın üstü, üstüne çıktığı zaman e, bu kaynaktan vazgeçiyordu. Kasım ayından bu yana, ki Kasım ayından bu yana da yaklaşık e, olarak on iki milyar T L'lik bir alacaktan vazgeçti. E, ama e, tabii ki bu vazgeçmenin de bir karşılığı vardı. Çünkü piyasalar zaten çok zor durumda. Zaten Covid on dokuz pandemisiyle birlikte halkın refah seviyesi iyice düşmüş durumda. E, lakin e, buna rağmen son verilen desteklerin karşılığı olarak belki de bir nebze e, bütçede oluşan ya da oluşacak olan açıklar için bu paranın bulunması gerekiyordu ve bu noktada da e, yine açıkçası her zaman olduğu gibi e, otomotiv sektörüne ve e, akaryakıt sektörüne bir atak oldu ki dediğiniz gibi neredeyse bir liraya yakın zamlar söz konusu. E, tabii burada e, bu zamlar maalesef Türkiye e, enerji anlamında enerjiyi ekseriyetle dışarıdan ithal ettiği için e, hem döviz kurlarındaki ataklar bunu etkiliyor. E, bununla birlikte de ama şöyle de bir durum var ki iç tarafta e, sizin yaptığınız e, Ö T V zamları ya da K D V zamları ya da farklı zam türleri, yani vergilendirmede yaptığınız e, yukarı yönlü artışlar sadece normal araç kullanan insanları etkilemiyor. Birçok sektörü birbiriyle e, entegre bir şekilde etkilemeye başlıyor.
Evet.
Bunların en başında da her şeyden önce akaryakıta yapılan bir zam e, tabii ki e, tarım sektörünü etkiliyor. E, tarım sektörünü etkilediği zaman bizim belki de Enflasyon anlamında en önemli başlığımız olan e, gıda enflasyonunu otomatikman biz bir süre sonra hemen hızlı bir şekilde yükseldiğini görmeye başlıyoruz ki Türkiye'de gıda enflasyonu zaten son üç yıldır çok yüksek seviyelerde.
Evet.
E, bu gelen açıkçası zam da şunu söyleyebilirim ki bundan sonra gelecek olan başka zamların habercisi olacak.
Evet. Tabii bir de dediğiniz gibi gıda fiyatları var, tarım kısmı var ve yine son açıklanan verilere göre zaten tarımsal girdi fiyatları da bir yandan artmaya devam ediyor. Mart ayındaki veriler açıklandı son olarak TÜİK tarafından. yüzde yirmi bir virgül sıfır üç bir artış var tarımsal girdide. Tabii daha bunun üzerine bu yeni akaryakıt zamları da eklenecek gibi görünüyor. Yani, e, hepsini bir araya getirdiğimizde önümüzde biraz vatandaşın cebini etkileyecek kısmı sormak istiyorum. Nasıl bir e, fiyat artışları var? Ne, nereye kadar gidecek bu durum?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim Nilüfer Hanım, zaten vatandaşın cebi e, yeteri kadar etkileniyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz yaşıyoruz da artık bunları. Ee, şimdi bugün tabii ben biraz önce devletin e, yaklaşık on iki milyar T L'lik alacağından vazgeçtiğini söyledim. Lakin e, öteki tarafta da şöyle bir durum var. Şimdi e, sadece akaryakıt için söylüyorum bunu. Çünkü akaryakıt ve benzeri türev ürünlerin hepsine zam geldi ki yüzde yüz seksen dokuza varan Ö T V, matbu Ö T V zamları oldu. Ee, burada şunu söylemem gerekiyor. Bugün zaten benzinin ya da motorinin ortalama olarak e, rafineriye giriş fiyatı e, üç lira on kuruş, üç lira yirmi kuruş bandında. E, bunun üstüne zaten siz neredeyse yedi buçuk sekiz liralara e, bu satışı gerçekleştirdiğiniz zaman tabii ki e, bunun içerisinde bayi payı da var, e, o ürünü getiren rafinerinin de kar payı var. Bunların hepsi var. E P D K payı var vesaire vesaire. Ama e, bizim burada e, şunu bilmemiz gerekiyor ki şimdi rafiniye, rafineriye giriş fiyatıyla pompa satış fiyatı arasında bir uçurum var. Ve bu uçurumun yüzde altmış beşi devlete gidiyor zaten. Yani bugün bizim aldığımız her bir litre benzinin ya da motorinin yüzde, neredeyse yüzde altmış beşlik kısmı zaten devlete gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla e, burada devletin zaten çok büyük bir geliri var. Yani bu alandan söylüyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef bütçe ne zaman açık verse hemen e, hem bakanlığın hem bakanlıktaki bürokratların baktığı iki tane yer var. Çünkü bir Excel tablosu üzerinden bunlar maalesef hesaplanmaya çalışılıyor. E, birincisi otomotiv sektörü, ikincisi akaryakıt. Hemen bunlara yönelik bir zamla, bir düzenlemeyle bütün bütçe açıkları ortadan kalkıyor. E, bu da açıkçası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin maliyesinin çok sağlam olmadığını da bize gösteriyor. Vergi sisteminin de çok sağlam olmadığını bize gösteriyor. Şimdi e, siz de söylediniz zaten tarımsal girdilerde yüzde yirmi bire yakın bir artış var.
Bu şu anlama geliyor efendim.
Evet.
E, seçilen dönem de kötü bir dönem zam için. Yani en azından şu zam dönemi bundan bir, bir buçuk ay, iki ay sonrasında yapılmış olsaydı belki, e, tarımsal girdilere etkisi biraz daha düşük olurdu. Biz bu yazı, e, gıda enflasyonu anlamında daha rahat geçirebilirdik ama gelinen nokta itibariyle şöyle söyleyebilirim. E, biz bu tarımsal girdilerin etkisini, yani bu zammın da etkisini, zaten yüzde yirmi beşlik bir, yüzde yirmi birlik bir etki vardı tarımsal girdi fiyatlarında. Biz bunun etkisini muhtemelen en geç Temmuz ayı itibariyle hissetmeye başlayacağız. Ee, yani Temmuz ayı itibariyle, e, geçtiğimiz yıla göre söyleyeyim.
Evet.
Geçtiğimiz yıl örnek olarak söylüyorum, üç liraya aldığımız, kilosunu üç liraya aldığımız bir meyveyi muhtemelen bu yıl beş beş buçuk liraya yiyor olacağız. Çünkü, e, zaten birikimli bir enflasyon vardı. Şimdi bir miktar rahatlama düşünülüyordu ama hani yaz ayının, e, baz etkisiyle birlikte enflasyon rakamları geri gelir diyorduk ama açıkçası, e, ben bu konudaki görüşümü bu yapılan zam ve zamlarla birlikte, e, bir miktar geri aldım. E, çünkü, e, enflasyonun düşmesini istiyorsanız bütçede açığınız da olsa zam yapmamak zorundasınız. Çünkü bu yaptığınız zamlar sadece bir noktayı değil birkaç noktayı birden etkiliyor. E, burada da şu soru tabii akıllara geliyor. E, devlet ne yapacak o zaman? Devlet kendisi tasarruf edecek öncelikle.
Evet. Yani tabii bir yandan dediğiniz gibi bu zamlar geldi. E, bütçedeki açık belki kapanıyor ama vatandaşın cebindeki açık da giderek artıyor gibi gözüküyor. Tüketicinin güveni de yine TÜİK verilerine göre düşmüş görülüyor son ayda, Mayıs ayında yüzde üç virgül altı oranında. Peki bu vatandaşın cebindeki açık nasıl kapanacak? Malum pandemi etkisindeyiz bir yandan, zaten e, gelir kaybı oldukça artmıştı. E, Nasıl bu toparlanma gerçekleşecek hem vatandaş hem esnaf tarafında?
E, açıkçası şöyle Nilüfer Hanım, hani pandemi tarafına, e, girdiysek şunu söyleyebilirim. En azından bilim kurulu üyelerinin, bakanlığın yapmış olduğu açıklamalardan biz şunu anlıyoruz. Şimdi aşı anlaşmaları yeniden gündeme geldi. Bir miktar geldi aşıların bir kısmı, e, ve Haziran ayı itibariyle aşıların geleceği söyleniyor. E, eğer ki bu sefer umut ediyoruz ki inşallah takvime uyabilirsek, e, benim anladığım şu, bir vatandaş olarak, e, Temmuz, Ağustos ayı itibariyle aşılamanın büyük bir kısmını Türkiye tamamlamış olacak. Şimdi böyle bir şey yaparsak evet, sonbahardan itibaren tamamen bir normalleşmeye dönebiliriz ya da, e, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen normal hayatımıza yeniden dönebiliriz. E, bunun olması demek tabii ki ekonominin en azından dişlilerinin yerine oturması ve çarkların yavaş yavaş da olsa dönmeye başlaması demek. Lakin E, burada Türkiye'deki e, hem finansal piyasalardaki hem reel sektör tarafındaki hem de tüketici tarafındaki sorun sadece pandemiye ait bir sorun değil. E, Türkiye ekonomisine maalesef ve maalesef bir güvensizlik var. Bu her şeyden önce de tüketici tarafında, içerideki yatırımcı tarafında başlıyor. Son açıkladığınız rakamlarla da zaten biz bunu bir kez daha teyit etmiş oluyoruz. Yani tüketici güven endeksi bundan iki, iki buçuk yıl öncesine göre çok geride. Yani biz burada kıyaslamayı iki, iki buçuk yıl öncesine göre yapıyoruz. Çünkü Türkiye ekonomisi esas şoku, şoku ve şokları iki bin on sekiz yılında ve sonrasındaydı. Dolayısıyla bu noktada e, Türkiye ekonomisine zaten dışarıdan bir güven sağlanması için öncelikle içeriden güvenin sağlanması ve teyit edilmesi gerekiyor ki biz tüketici güven endeksi rakamlarının düşüklüğünden de şunu anlıyoruz burada. Halkın elinde bir kaynak varsa da, ekonomik anlamda bir e, meta varsa da, harcayabileceği bir para varsa da güvensizlik nedeniyle bunu çok fazla harcamak istemiyor. Harcadığı noktalar da ekseriyetle ithal ürünler, görece daha e, orta segment ve üst segment lüks tüketim. Çünkü bunun da sebebi şu, e, hem kurdaki yaşanan yukarı yönlü dalgalanmalar hem vergilerde yaşanan artışlar sebebiyle tüketici sadece orta ve üst segmentteki, üst segmentteki lüks tüketimini öne çekiyor. Bunun da sebebi çünkü diyor ki iki ay sonrasında fiyatlar zamlanacak. Ama Türkiye'de işin diğer tarafına gelecek olursak, normal gündelik yaşamına devam eden vatandaş ve bununla birlikte yatırım yapmak isteyen bireyler maalesef Türkiye'ye yatırım yapmayı şu aşamada tercih etmiyorlar. Çünkü hala Türkiye ekonomisinin üzerindeki o kara bulutlar dağılmış değil ve açıkçası pandemi bitse dahi bu kara bulutlar hemen dağılmayacak. Çünkü e, maalesef ve maalesef ekonomide bazı tutarsız adımlar atılıyor. Evet, bazı dönemler çok zordur. Bunun biz de farkındayız değerlendiriciler olarak. Ee, ama e, yine bu karmaşık dönemler bazı adımları da atmanız gereken dönemlerdir. Yani Türkiye'de bir vergi sisteminin olmaması ki bana göre yok. Türkiye'de artık e, vergi sistemi iflas etmiştir. Yani devlet her seferinde sadece ve sadece açık olduğunda bu açığı vatandaşın üzerinden çıkartmaya çalışan bir e, model belirliyorsa aslında öyle bir model yoktur. O kullanılan sistem de iflas etmiştir. E, şimdi bugün pandemi var. Evet, çok zor bir dönem ama bakanlığın bana göre esas çalışması gö- gereken dönem de bu. Yani bu vergi sisteminin üzerine. Çünkü de biraz önce de söylediğim gibi yani en ufak e, bütçedeki, genel bütçedeki bozulmanın karşılığında ya da verilen bir hakkın karşılığında E, hemen bunun e, akabinde otomotiv sektörüne zam, akaryakıta zam, zam ya da e, işte konut fiyatları üzerindeki vergilendirmelerde değişiklikler. Yani Türkiye sadece bu iki üç sektöre dayanmıyor. Türkiye'de onlarca sektör var, yüzlerce sektör var. E, bunların üzerinde hakka, adalete uygun bir vergi mekanizması getirilmesi gerekiyor ki bunlar sağlansın ki Türkiye'de yatırım olsun, bu yatırımlarda istihdama dönüşsün, istihdamda refaha dönüşsün ve e, hepimiz, tüm halkımız mutlu bir şekilde yaşayabilsin. Bunları yapmadan Türkiye'de reel, kalıcı e, yatırımları beklemek e, tamamen bir rüya içinde yaşamak.
Evet. Ee, tabii şimdi yatırım demişken bir piyasaların durumuna da bakalım hocam. Programımızın neredeyse ortasına geldik çünkü e, piyasada son durum nedir? Öncelikle Borsa İstanbul'dan başlamak isterim. Borsa İstanbul'daki yatırımcıların durumu nedir? Çünkü geçtiğimiz günlerde büyük bir yabancı kaçışı gördüğümüzü söylemiştiniz. Bu durum sürüyor mu? E, bundan sonraki süreçte beklentiniz nedir?
E, açıkçası Borsa İstanbul tarafında e, biz bir miktar malumunuz yaşadığımız şoklardan sonra geri çekilmeyi gördük. E, bin üç yüz bin üç yüz on puan bantlarından bir tepki alımlarını gördük. Şu anda da Borsa İstanbul bin dört yüz elli puan bandında, bin dört yüz elli bin dört yüz altmış puan bandında hareketlerine devam ediyor. Tabii ki şunu söyleyebilirim, Borsa İstanbul tarafında bir e, sıkışmışlık söz konusu. Yani e, hem puan anlamında belli bir bant aralığına sıkıştı, hem de bununla birlikte e, işlem hacimleri çok düştü ve belli bir işlem hacminin üstüne kendini kolay kolay atamıyor. Yani e, son bir ayın ortalamasını şöyle söyleyebilirim size, yaklaşık on dört on beş milyar T L bandında günlük işlem hacmi. Bundan yaklaşık iki buçuk üç ay öncesinde bu işlem hacmi günlük otuz beş milyar T L, otuz otuz beş milyar T L bandındaydı ortalama olarak. Şimdi bir kere burada işlem hacmi de düştü. Bu işlem hacminin düşmesinin en temel sebebi tabii ki yabancı çıkışı. Ve bu yabancı çıkışıyla birlikte yerlilerin de artık sanki yavaş yavaş bir miktar geri çekilmeye başlaması. Çünkü yeni yatırım gelmiyor borsaya. Yeni oyuncular gelmiyor. Ee, bunun da en temel sebeplerinden biri çünkü Borsa İstanbul'u yerli yatırımcılar bir noktaya kadar götürebildi, bir noktadan sonrasında götüremiyor. Ve yine bunun yanında da maalesef Borsa İstanbul tarafında e, gündelik işlemlerde çok fazla, nasıl diyelim, e, hani spekülatif ve manipülatif işlemler olduğunu e, görülmeye başlandı ki bunu e, hem bazı hisse senetlerinin rakamlarından hem de bununla birlikte e, yatırımcıların e, ulusal ve uluslararası forumlardaki paylaşımlarından anlayabiliyoruz. Yani bir miktar e, bunlar da Borsa İstanbul tarafında güvensizliğe yol açıyor. O yüzden S P K'nın bu dönemde çok daha dikkatli olması gerekiyor. E, tabii şimdi de diğer tarafı var. Yani e, bu Borsa İstanbul nereye gidebilir? Geri dönebilir mi? Daha dip seviyeleri görebilir mi? Bunların hepsi olabilir. Burada e, yukarı yönlü olarak iki tane kritik seviye var. Birincisi bin beş yüz puan bandı, diğeri de bin altı yüz puan bandı. Eğer bin beş yüz puan bandını kırarsak bin beş yüz seksenler zaten tarihi zirvelerde. Oradan biz bin altı yüz puana gitmeyi ve bin altı yüzü kırarsak da zaten yeni bir senaryoya geçmiş olacağız Borsa İstanbul tarafında. Tabii bunun olması için açık söyleyeyim yabancı yatırımcıya ihtiyaç var. Ama diğer tarafta da bin dört yüz puan bandı ve sonrasında bin üç yüz puan bandı e, bizim destek noktalarımız olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ki buralarda e, bunların altına doğru bir sarkma olursa ve işlem hacmi de de bir düşüş meydana gelirse daha aşağı seviyelere doğru Borsa İstanbul bin puanlara kadar çekilebilir. Ama e, ben Borsa İstanbul tarafında şunu söyleyebilirim ki Borsa İstanbul gerçekten değerinin çok altında. Yani Türkiye ekonomisine e, hem reel sektöre hem finansal piyasalara bir miktar güven duyulursa e, Borsa İstanbul'un e, yıl sonuna kadar iki bin puanlara gitmemesi için hiçbir sebep yok. Çünkü çok ucuz kaldı Borsa İstanbul. E, işin bir diğer tarafında tabii e, dolar ve e, euro pariteleri var. E, dolar Türk lirası tarafında
Evet, dolar ve euro da aslında hocam e, bayramda birden bir sıçrama görmüştük. E, haftanın başı itibariyle biraz geri çekilme görünse de seyir aslında hafta başından beri benzer şekilde hareketli devam ediyor. Orada yeni ataklarla karşılaşır mıyız? Öncelikle onu sormak isterim.
e, şöyle cevap vereyim Nilüfer Hanım. Şimdi biz atakları, e, bu geçtiğimiz hafta atakları malumunuz e, Türkiye'deki piyasalar kapalıyken gördük. Yani bir Ramazan bayramından önce bir iki gün bir atak gördük. Akabinde bir geri çekilme oldu. on dokuz Mayıs'ta yine bir miktar yukarı yönlü atak, atak gördük. E, şimdi burada e, yeni ataklar olabilir mi? Olabilir. Zaten daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Maalesef yaşanan güvensizlik sebebiyle ataklar çok hızlı bir şekilde ve çok sert bir şekilde oluyor yukarı yönlü olarak. Ama geri çekilmeler çok yavaş ve çok dingin bir şekilde olmaya başladı. E, bu da açıkçası Türkiye'deki finansal piyasalara olan güvensizliğin bir göstergesi şu anda. Yani e, kötü bir haber aldığımızda o kadar tepki vermemesi gereken dolar e, paritesi ya da euro paritesi çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü bir tepki veriyor. Yani yüzde birlik belki tepki vermesi gereken bir harekete yüzde üç, yüzde dörtlük tepkiler veriyor. Ama aşağı yönlü olarak da belki düşüş anlamında yüzde iki, yüzde üçlük tepki vermesem, vermesi gereken bir dolar Türk lirası paritesi yüzde birlik bir tepki veriyor sadece. Bunun en temel sebebi de işte maalesef Türkiye'deki finansal piyasalara olan güvensizlik.
E, şimdi bundan sonraki süreçte e, açıkçası bizim için e, yani şöyle söyleyeyim, sekiz elli yukarı yönlü bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. sekiz elli kırılırsa dolar Türk lirası tarafında maalesef yeni rekorları konuşabiliriz. Aşağı tarafta sekiz lira ve altına bir geri çekilme olması için e, şöyle söyleyeyim, çok iyi bir haber akışı olması gerekiyor Türkiye lehine ve Türkiye'deki finansal piyasalar lehine. Ama burada da öncelikle sekiz yirmi seviyesinin e, aşağı yönlü olarak kırılması gerekiyor. Euro tarafında e, on otuz beş seviyesi bizim için önemli. Orayı kırarsak on ellilere doğru yeni bir rekor hareketini görebiliriz. E, on liranın altına gelmesi için de her şeyden önce on lira on kuruş seviyesinin altında bir miktar kalıcı olması gerekiyor ki ondan sonrasında on liranın altını yeniden konuşabiliyor olalım.
Evet, peki hocam altın cephesi nasıldır? Hala altın güvenli liman mıdır? Ee, bir yandan tabii uluslararası gelişmeler de var. Ons altında da bir hareket var. Bir süre geri çekilmişti. Ee, bundan sonra altında, yani altın yatırımcısı için aslında neler söylersiniz?
Ee, şöyle altının ons fiyatında geçtiğimiz haftalarda bin sekiz yüz doların altına kadar gerilemiştik biz. Oradan bu hafta itibariyle özellikle çok hızlı yukarı yönlü bir hareketi gördük ki bin dokuz yüz dolara kadar neredeyse geldi. Şu anda da bin sekiz yüz yetmiş beş dolar bandında altın işlemlerine, uluslararası fiyat işlemlerine devam ediyor ki e, gram altın fiyatı anlamında da beş yüz liranın üzerindeyiz Türkiye tarafında. E, şimdi şunu söylemem gerekiyor. Altın güvenli limanıdır. Aslında altın e, hep güvenli limandır. Onu söyleyebilirim. Yani e, maalesef dünyada ne zaman bir kriz olsa e, öncesinde ve sonrasında altına olan kaçış hep daha da hızlanır. E, o yüzden altın e, çağın hala bana göre e, en güvenli yatırım araçlarından biri. Bugünün de öyle, hala en güvenli yatırım araçlarından biri. Belki getirisi daha az e, ama en azından kaybettirmiyor diyebiliriz. Ee, burada şunu söylemem gerekiyor. Altın bu hafta ons fiyatı anlamında çok hızlı yükseldi. Yani e, ve e, satın alımlar burada yetmiş iki dolara kadar çıktı. E, yetmiş iki paritesine kadar çıktı. Dolayısıyla altındaki satın alımlar çok yüksek. Ama e, bundan sonrasında ne olur derseniz bir miktar geri çekilme olsa da ben altının kısa vadede bin dokuz yüz dolar ons direncini kıracağını, dolar Türk lirası paritesinin durumuna göre de eğer dolar Türk lirası paritesi buralarda kalırsa gram fiyatının da beş yüz on beş beş yüz yirmi liralara kadar kısa vadede bir hareketlenme yaşayacağını düşünen taraftayım ki e, finansal piyasalar içerisinde küçük bir yeri olsa da yaz sezonu geliyor ve Türkiye ve benzeri ülkelerde, Türkiye, Hindistan, Pakistan gibi benzeri ülkelerde e, reel altın talebi de çok fazla artmaya başlıyor ki bu da fiyatların yukarı yönlü e, hareketini tetikleyen unsurlardan biri olarak karşımıza çıkar.
Evet.
Evet hocam, süremiz daralıyor ama size sormak istediğim bir diğer soru da aslında kripto paralarla ilgili. Malum Bitcoin'de çok ciddi bir e, düşüş yaşandı e, son ayda denilebilir. Yarı yarıya neredeyse bir kayıp yaşadı yatırımcı. Aslında uyarılarınız hep oluyordu bu e, kripto para borsalarına ilişkin ama kısaca neler söylersiniz bununla ilgili?
Ee, şimdi şunu söyleyebilirim. Kripto paralarda tabii iki üç haber peş peşe geldi. Bunlardan birincisi e, Tesla'nın sahibi olan Elon Musk'ın yine atmış olduğu bir tweet bir anda kripto para piyasalarında e, ters rüzgar estirdi. Akabinde Çin tarafından yapılan Türkiye'deki uygulamanın benzeri, e, kanunun benzeri bir e, kanun uygulama yürürlüğe girdi. E, bu da ikinci şok oldu özellikle Bitcoin tarafında. Bitcoin tarafında bir şok oldu ama Bitcoin'deki şok e, daha hızlı bir şekilde aşıldı. Diğer kripto paralarda o şok devam ediyor. E, şimdi üçüncü bir e, haber akışı da e, Amerika tarafından geldi. Amerika tarafından gelen haber akışı da işte on bin dolar ve üzerinde yapılacak tüm işlemlerde bildirim yapılması zorunluluğu. E, şimdi bu kripto paralar tarafında bir tarafıyla aslında bu yaşanan şoklar, bu dalgalanmalar kötü haberler olarak algılanıyor kripto para yatırımcıları için.
Evet.
Lakin bir tarafıyla da e, uzun vadeli yatırımcılar için söyleyeyim, güzel bir haber. Niye? Çünkü yapılan tüm bu regülasyonlar şu anlama geliyor. Resmi olmasa da henüz ben sizi tanımaya doğru gidiyorum. Dolayısıyla bir varlık eğer tanınırsa zaten o an itibariyle artık dünya piyasalarında tamamen kabul görmüştür. Devletler tarafından da kabul görmüştür ve sonrasında e, artık yön verilmesi konusunda regülasyonlar, hukuki altyapı oluşturulması, işte gerekli tüm teknolojik altyapının oluşturulması, denetim, belki kısmi de olsa denetim mekanizmalarının oluşturulması hususunda adımlar atılacaktır.
Evet.
Tabii şunu söyleyebilirim. Ee, bu aslında borsa gibi ya da döviz yatırımları gibi bir yatırım. Ee, bir tarafıyla tabii ki. Ee, panik satışı yapmaması gerekiyor yatırımcıların. Daha uzun vadeli bakması gerekiyor ve bunu e, bir şans oyunu oynamaya çevirmesinler lütfen. Yani şu anda piyasada e, altı bine yakın coin ve token dediğimiz e, türev ürünler var.
Evet.
Ürünler var daha doğrusu. Bunları kesinlikle bir şans oyunu gibi değerlendirmesinler. Burada yatırım yaptıkları firmayı, coinleri bir araştırsınlar. Hangi teknolojiyi kullanıyor? Büyük bir çoğunluğunun piyasadan silineceği kanaatindeyim açıkçası şu anda.
Evet.
Ama bazıları dünyanın geleceğine yön verecek. Bu, bu yönde düşünen e, yatırımcılardan biriyim diyebilirim.
Evet. Buradan uyarımızı da iletmiş olalım hocam. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Haftanın son işlem gününde ekonomideki önemli başlıkları konuştuk. Piyasadaki son durumu ve kripto paraları değerlendirdik. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.